Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne videosu çekeceğiz? Gösteriyorum. üç, iki, bir. Turşu. Turşuyla ne yapılabilir? Yiyebiliriz. Turşuyu yersek ya kısa kes ya. Arkadaşlar turşuyla yapacağımız şey, turşuyu açacağım ve dakika tutacağım telefondan. Telefon burada. Bir dakikaya ayarlayacak. Ayarladım hatta arkadaşlar videodan önce. Şöyle göstersem tam oluyor. Aynen bir dakika. Siz anlarsınız. Şimdi olayı söylüyorum. Ben acı biberi yiyeceğim. O bir dakika dolarsa like atacaksınız. Mesela beş dakika tutacağım. beş dakika dayanırsam abone olacaksınız. on dakika dayanacağım. on dakika dayanırsam ne diyeyim, yorum atacaksınız. Ama acı biberlerin sayısı da artacak arkadaşlar. Mesela ilk bölümde bir tane yiyeceğim. Öyle öyle artacak. Soğuk su burada. Ama ben yanarsam bana bir şeyle vuracağım kendimi. Ama o sürpriz, videonun ilerleyen dakikalarında görürsünüz. Başlayalım bakalım. Arkadaşlar. Ben sıçtım. Ha ben sıçtım ya. Çok kötü kokuyor. Hadi başlayayım bakalım. En kalınını seçtim. Yani biber git. En küçüğünü alacağım da. Hadi bunu alayım. Hoba. Koydum arkadaşlar. Burada. Yüzüm mü gözükmüyor lan? Açıyı tam ayarlayamamışsın demek ki. Ha. Tamam. Güzel. Bismillahirrahmanirrahim atıyorum. Bir dakikayı da başlatalım. üç, iki, bir. Yanıyor.
De duman ama tutuşur alevler, yanar Ali Cabbar.
Bir dakika, biz niye su içebiliyorum haberiniz olsun.
Alevler yanar Ali Cabbar.
Allah'ımdan alev çıkıyor. Bitti. Bitti. Abo ağzım yandı. Ben şimdi beş dakika nasıl dayanacağım ya? Geçti diyek. Yanıyorum lan hala. Abi bu ne? Yanıyor. Diğer acıya geçecek. Hala yanıyor lan. Ben Cristiano Ronaldo'yum. Biraz zaman geçmesi lazım. Bir ben bir videoyu duraklatacağım. Biraz zaman geçsin, ağzımın acısı geçsin, öyle gir başlarım. E, geldim arkadaşlar. Hala ağzım yanıyor. Konuşursam daha da çok yanmaya devam ediyor. Diğer acıya geçelim bence. Bu sefer iki dakika, yani bir dakika dursun. Arkadaşlar yemesem mi ya? Karnım çok kötü ağrıdı.
Anladınız. Ben bu acıyı yemeyeceğim. Sürpriz şeyi gösteriyorum. Wow. Böyle kendime vuracağım. Böyle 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 böyle. Böyle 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 kendime vuracağım. Şimdi bir bekleyin. Yerimi ayarlayacağım. Evet. Aya vuruyorum. Anne avradını.
Dediğim anda vur bana. Aa! Aa! Vur bana. Vur. Vur. Vur vur vur.
Bu acıyı yemedim. Diğer acıya geçelim. Bunda da kesin dayağı yiyeceğim. Oh. Ay çok kötü yandı. Bu ne lan? Bu ne lan? Çok kötü yandı ama. Yalanım yok. Bundan sonra bu acıyı da yemesem şarkı açarak kendime vuracağım. O kadar deliyim ki. Ne kadar deliyim? Bu kadar deliyim. Ha? Çok komikti. Acılara yürüyor korkmuyorum. Arada bir kalbini yokluyorum. Çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum. Ama sen başka bir kollarda. Sen sarı başımız yollarda kaybolmuş. Ben Alfa yüz bir değilim. Sen sempatik abiye buradan selam olsun. Ben ketçap yiyen birileri değilim. Şaka yaptım, seni ağlattım. Sevdiğine zanna. üç, iki, bir. Tamam. Dakikayı başlatmayı unutma ha. Hmm. Hmm. Ben niye sandalyeye oturmuyorum? Şu tarafım var ya, çok kötü yanıyor. Hmm. Hmm. Karnım ağrıdı. Bir dakika. Bir dakika yirmi altı saniye kaldı.
Yok. Duraklat abi. Suyu alınca ağzım. Şarkıyı başlatacağım birazdan sonra dayanamayacağım. Acıyı kapatıyorum ve beş kere kendime dayak atacağım. Videoyu bir duraklatıyorum. Şunu koyup gelip. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi müzik açacağım. Şimdi şunu bir çekelim.
Bu muydu bizim bitmez aşkımız, yanar kalbim ellerinde. Yok ki çare gel gitme, aşkımızı terk etme. Öldüm ben aşkından, yok ki çare gel gitme. Hayatımda görmedim ben böyle sevme terk etme. Hayatımda tanımadım ben senin gibi sahte dolmaz gönüllerde.
Bu
Yaşanır sevgilerde kahpe adım dilimde mızrak kalbimde. İçtim yine sevgilim sana şerefine değil şerefsizliğine. Eğildim yine önünde gözlerim yaş doldu ne olur gitme. İçtim yine sevgilim sana şerefine değil şerefsizliğine. Eğildim yine önünde gözlerim yaş doldu ne olur gitme.
Bir tane son kez vuruyorum.
Tutuşur alevler, yanar Ali Cabbar.
Like atmayanlara bu girirsin. Bu var ya bu. Like atmayanlara bu. Abo. Yeter bu kadar vurduğumuz. Biraz da dans zamanı değil mi? Aynı şarkı tekrardan.
Bu muydu bizim bitmez aşkımız, ah yanar kalbim ellerinde. Yok ki çare gel gitme, aşkımızı terk etme. Öldüm ben aşkımdan, yok ki çare gel gitme. Hayatımda görmedim ben böyle sevme terk etme.
Böyle sevme terk
Hayatımda tanımadım ben senin gibi sahte dolmaz gönüllerde. Yaşanır sevgilerde kahpe adım dilimde, mızrak kalbimde. İçtim yine sevgili sana şerefine değil şerefsizliğine. Eğildim yine önünde gözlerim yaş oldu, ne olur gitme. İçtim yine sevgili.
Arkadaşlar, bu güzel videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şimdi tam on beş dakikayı bitirmeyi bekleyeceğiz. O sırada bakışacağız. Ama ben saniyeyle bakışacağım. on dört dakika. on dört, on dört, on dört, hadi hadi hadi. Şakalandın dostum.